Evet. Girdim deme. Aynen. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Osmanlı devriydi sanırım. Osmanlı devri diye bir strateji oyunu oynuyoruz. Bir dakika şunu bir ayarlayayım. Tamam. Osmanlı devri diye bir oyun oynayacağım. Yani, yani yine her zaman gibi strateji oyunu. Ama artık habire strateji oyunu çekmeyeceğim. Yani farklı oyunlar da çekeceğim de. Yani çoğunlukla strateji olacak. Hemen öyle geçelim. Çok laf yaptım. Savaş. Birinci bölümden başlayayım. Ben birkaç bölüm oynadım. Birinci bölüm. Boyluk Devri. Anadolu'nun çağrısına kulak vermiş, ruhuna ait olduğu topraklara canını adamış bir yiğit vardı. Burayı siz okursunuz. Okuma yazması olanlar. Genç Bulut Alp Anadolu'nun Bulut oğullarına ait olduğunu hissediyordu. Buraya kendi isminizi yazabilirsiniz. Bulut oğullarına ait olduğunu hissediyordu. Bu topraklar İslam sancağının bağrında, bağrında taşımaya öylesine layıktı ki adeta Anadolu'nun kendine ait bir ruhu, duygu, duygusu ve karakteri vardı. Evet, siz okuyun buraları. Oyunumuz geldi. Oyunu anlatıyor burada. Daha bunu seri çekebilirim, bilmiyorum. Ama çekmeyebilirim ya. Yani mini seri yapalım bence bunu. Hadi geç artık. Hı, tamam. Şimdi siz
Emret reis.
bir dakika, ne dedi o?
Biz hazırız. Emret reis. Biz hazırız. Emret reis. Emredersin. Emredersin. Derhal.
Seslendirme olayı çok güzel olmuş ya.
Başım üstüne.
Başım üstün.
Kafiller. Çakal.
Çakal. Bizans tarafını da seçebiliyorsunuz bu arada. Yani Bizans olarak da oynayabiliyorsunuz.
Sağ kollayın.
Ben bu oyunu küçükken yüklemiştim. Ve sanırım yanlışlıkla Bizans'ı seçtiğimi hatırlıyorum. Çünkü görevler tamamıyla aklımda.
Ya Allah.
Mesela burada diyor ki e, bu Osmanlı'yı seçtiğinde sivilleri koru, Bizans'ı seçtiğinde sivillere saldır diyordu.
Sağ kollayın.
Ben çok net hatırlıyorum böyle. Bayağı bir ilerlemiştim. Onu da hatırlıyorum. Sonra silmişim sanırım. Yok yani yeniden yükledim. Birkaç yıl geçti aradan.
Neyse. Reklam ya. Üf. Abi bu oyunu oynarken niye reklam koyarsın öyle böyle saçma reklamları ya. Neyse ben kendi kaldığım yerden devam edeyim. Ha burası değil ama tamam. Düşman üstlerini yık. Oh tamam. Şimdi o zaman yedi kılıççı altı okçum var.
Neredeler?
Ya Allah!
Çaka.
Hücum!
Ya Hak! Emret beyim. Ya Hak! Destur! Zalimlere ölüm!
Çaka. Destek gönderiyorum.
Neredeler? Hücum!
Kulelerin güçlü olduğunu öğrendim bu arada.
Gözünüzü dört derhal.
Kaç sen.
Tamam reis.
Hayır hayır kaç. Ölme sen.
Emredersin. Derhal. Kılıcım emrindedir.
Hıh.
Emret beyim. Yettik beyim.
Emret reis. Derhal.
Destur! Ferman beyimindir. Başımla beraber. Emret beyim. Daha hızlı. Yettik beyim. Cenge hazırım. Cenk zamanıdır. Cenk zamanıdır. Çekin yayları. Yettik beyim. Yola revan olalım.
Okçuların canları daha iyi. O nereye okluyor?
Gözünüzü dört açın.
Çekin yayları.
Derhal.
Başımla beraber.
Ya Allah. Bismillah.
Nereye okluyorsun sen, hayırdır?
Gaza vaktidir.
Kılıcım emrindedir. Derhal.
Yettik beyim. Daha hızlı.
Derhal. Neredeler? Derhal.
Çekin yayları.
Söyle reis. Başım üstüne. Buyur beyim.
Gaza vaktidir.
Alçaklar.
Tamam.
Söyle reis.
Hepiniz.
Gözünüzü dört açın. Derhal.
Başımla beraber.
Siz hepiniz canınızı doldurun. Şuraya da saldıralım ardından. Aha geliyor. Alçak geliyor.
Gözünüzü dört açın. Derhal. Ya Allah.
Kalleş.
Emret reis.
Biz gidelim. Yola devam olalım.
Canımı fullleyeyim oradan da. Geliyor ya yine. Adamlar spawn oluyor ha. Adamlar sürekli spawn oluyor.
Emret reis. Ya
Onu da alın, ardından şuraya yaldır yaldır gidelim.
Bismillah. Bismillah.
Acaba? Hı.
Derhal. Sağ kollayın.
Bence aha çadır okluyor. Ya kalle şerifler ya.
Cenk zamanıdır. Ya hak.
Burası sağlam. Bir kılıççı altı okçum var.
Biz hazırız. Emret reis. Hücum!
Görmedim ya. Benim okçular alsın onları artık. Yine hepiniz.
Tamam reis.
Dalın bakayım, canınız dolsun bir. Şuradan gelen de siz.
Gözünüzü dört açın. Sağ kollayın.
O sekiz dakika olmuş video ya, ne ara.
Gözünüzü dört açın. Emredersin.
Sen gitme, sen gitme.
Kılıcım emrinde emredersin.
Yola devam olalım.
Biz hazırız.
Cenk zamanıdır.
Buyur beyim. Ya bismillah.
Gaza vaktidir.
Söyle reis.
Başımla beraber.
Başım üstüne.
Ferman beyimindir.
Şimdi hepiniz
Emret reis.
saldırın. Az önce kötü mü geldi sesim? Şimdi iyiyse sorun yok değil mi?
Başımla beraber. Biz gidelim.
Biz hazırız. Ya Allah! Ya Allah!
Hadi. Alamadık. on beş adam, on beş adam öldürüp on üç ölü vermişim. Geçemedim bölümü ya. Lan ne oldu? Hmm, bununla bir dakika şimdi. Boyluk devri yazıyor bakın. Boyluk devri yazıyor. Ve burada sanırım bitiyor boyluk devri. Şimdi obalık devri. Burada beylik devri. Devlet devri. Devlet olma vakti. Anadolu Savaşları. Sonra oyun bitiyor. Adınızı değiştirebiliyorsunuz bu arada. Bir de Bizans olarak oynayak mı? Bir de ona göz gezdireyim bakalım.
Domine.
Domine diyor. Hmm. O da böyle oluyor. Anladım. Savaştan çık. Evet, oyun böyle. Ben yeniden Osmanlı'ma geçeyim. Ha, iki tarafta da oynayabiliyorum. Çok güzel bir özellik bak. Burada onu oynayınca buradaki ilerlemeniz gitmiyor. Bunu oynayınca da diğer taraftaki ilerlemeniz gitmiyor. Çok güzel. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim bence. Niye çıktın ya yine? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.